Merhaba arkadaşlar. Şu an İran Tebriz'deyim. İran hakkında çok yanlış bilinen şeyler var. Mesela Doğu Beyazıt'tan İran'a girdiğinizde Tebriz'e kadar ve Tebriz'de dahil olmak üzere buradaki herkes Azerbaycan Türk'ü ve size çok iyi davranıyorlar. Yani Türkçe konuşarak çok rahat anlaşabilirsiniz. İran denilince akla kapalı bir ülke, katı bir ülke, katı kurallara sahip bir ülke, soğuk bir ülke geliyor insanın aklına. Aslında hiç öyle değil. Buradaki insanlar inanılmaz yardımsever. Otostop çekiyorsunuz, size yemek ısmarlıyorlar, muhabbet ediyorlar ve bunu hiç problem etmiyorlar. Sürekli bir yardımseverlik içerisindeler. Kadın erkek fark etmeksizin hep bir sohbet etmek istiyorlar sizlerle ve tanışmak istiyorlar. Evet, bu ülkede hala şeriat var belki ama insanlar bu durumdan bıkmış durumda. Daha sosyal, daha özgür bir hayatın hayalini kuruyorlar sürekli. Kısacası İran dışarıdan görüldüğü gibi asla değil. Burada sıcak ve misafirperver bir insanlık var. Gerçekten.